Herkese merhabalar. Eylül ayı detaylı aylık burç yorumları ile tekrar karşınızdayım. Şimdi Eylül ayında her 12 burcu yapacağı eylemler, atacağı adımlar, alacağı kararlar, nasıl hareket edecek, nasıl kararlar alacak, aşk hayatlarında neler yaşayacak ve duygusal hayatlarında, kariyer, para konularında Eylül ayında neler yaşanacak hep birlikte detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Terazi burçlarını Eylül ayında neler bekliyor diye baktığımızda yapacağı eylemler, alacağı kararlar, kariyer ve aşk konularında, para konularında neler yaşayacaklar hep birlikte kartlarımızı açalım, karıştıralım. Şimdi burada terazi burçlarının yapacağı eylemler hanesine geldiğimde Kupa Şövalyesi kartımız bir teklif götürme. Yani iş hayatınızda veya işte ilişkinizde bir adım atmış olabilirsiniz. Yeni bir iş başlangıcı olabilir bu. Yani iş için bir adım atılması, size bir teklif geldiyse bunu değerlendirmek, işte ya da ilişki bazında bir teklif götürme, bir adım atma konuları gündeminizde olmuş olabilir. Ama Eylül ayı içerisinde bir takım fedakarlıklar yapsanız da iş konusunda veya ilişki konusunda sanki hep böyle sizin fedakarlıklarınızı sahiplenecek insanlar olacak çevrenizde. Belki siz çok bir şeyler yapacaksınız fakat hep karşınıza ben yaptım, bunu da ben yaptım diyen insanlar çıkacak olabilir. Biraz bu konuda haksızlığa uğrayabilirsiniz. Adım atma enerjisi olmayabilir karşınızdaki insanların. Hani her şeyi biz yaptık zaten, sen hiçbir şey yapmadın. İş hayatında veya ilişki hayatınıza baktığımda bu şekilde ilerleyebilir. Onun neticesinde gelecek hanesinde mahkemelik bir konunuz varsa ya da işte bir mahkeme olmasa bile hesaplaşmanız gereken bir takım olaylar olabilir. Bir temiz hesaplaşma yaşayabilirsiniz burada. İş arkadaşlarınıza veya işte ilişki bazında baktığımda dediğim gibi bir hesaplaşma, bir yüzleşme konuları gündeminize gelebilir. Bir konuyla alakalı defterler kapanabilir, bir tartışma yaşanabilir. Yani siz suçlu değilseniz adalet sizden yana çalışacaktır. Kozlar paylaşılacaktır. Sırtınızdan yükler kalkılacaktır. Ve sizi yoran engellerin ortadan kalkmasını da bu kartımız verebilir. Ama dediğim gibi mahkemelik bir durumu varsa da birçok terazinin onunla bağlantılı da çalışabilir. Hesaplaşmalardan bahsedebilir. Evliyse bir mahkeme konusu gündeme gelebilir. Dediğim gibi evli değilse taraflardan biri bedel ödeyebilir bekarsanız, haksızlıklar ettiyseniz.
O ilişkinin seyrinin ciddi bir şekilde değişeceğini, bir karar verileceğini bizlere söyler burada kartımız. Yani belki kendimizle yüzleşmek, hesaplaşmak, bunun sonucunda da yaşanacak gelişim ve değişimler de olabilir bu. Ya da işte gerçek bir mahkemeyi de sembolize edebilir. Gerçek bir mahkemeniz yoksa, dediğim gibi sevgiliniz varsa ve haksızlık ettiyseniz o ilişkinin seyri de ciddi bir şekilde değişebilir burada baktığımızda. Ama sizi yoracak engellerin de ortadan kalkacağını, o hesaplaşmalardan, o yüzleşmelerden sonra sırtınızdan yüklerin kalkacağını da söyleyebilirim. Sonrasında burada karar hanenize geldiğimde Değnek Kraliçesi kartımız başladığınız şeyleri bitirmenizden bahseder. Yani cesur bir kadın size yardımcı olabilir. 20 yaş üstü, işte 40 yaşına yakın bir kadından yardım görebilirsiniz. Bir takım hedefleriniz varsa geçmiş hanesinde son bir adımdan sonra bir başarıyı elde etme düşünceniz olabilir. Yani geçmiş hanesinde dediğim gibi burada cesur bir kadından yardım da görmüş olabilirsiniz. Aşk hayatınızda veya işte evliliğinizde mutluluk, huzur verici durumlardan da bahsedebilir. Yani biraz sabırla bağlantılı. Biraz sabrederseniz çok büyük ve başarı, mutluluk sizinle olacakmış. Geçmiş halinize eğer sabır, sebat gösterdiyseniz burada bir takım mutlulukların sizi beklediğini burada söyler aslında. Hayatımızda bir konuda bir kadın tarafından gelecek çok güçlü değişimden de bahseder. Yani geçmiş hanesinde 20 yaşından büyük, 40 yaşına yakın dediğim gibi Koç, Aslan, Yay burcu bir kadından yardım almak. Dediğim gibi hayatınızda bir takım engel varsa o engeli aşıp biraz daha rahatlayıp hayatınıza devam etmekten bahseder. Ya da baskın bir kadını da anlatır burada. Dominant bir kadınla bağlantılı da çalışabilir. Ama dediğim gibi başladığınız işi bitirmeniz gerekiyormuş. Geçmiş hanesinde çünkü bundan bahseder. Sonrasında burada dediğim gibi alacağınız kararların gelişme bölümünde, yani Eylül ayı içerisinde bir takım dediğim gibi ilişkiniz varsa, dargınlıklarınız varsa bir barışma kararı alabilirsiniz. Bir teklif götürme kararı olabilir bu, ya da hiçbir ilişkiniz yoksa yeni bir ilişki için adım atabilirsiniz. Bir teklif götürebilirsiniz ya da sevgiliniz varsa bir sonraki aşamaya geçmek için adımlar atılabilir. Ama birazcık tecrübesiz, biraz acemice davranışlar olabilir bunlar. Yani daha düşünerek, daha temkinli, daha tecrübeli ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü bu duygusal krizi, o hani duygusal çalkantıyı idare edebilecek olgunlukta olamayabilirsiniz. Yani burada bir teklif götürme var, bir teklif sunma var ama Dediğim gibi o olgunluğa erişmeniz gerekiyor. Onun neticesinde gelecek hanesinde burada bazı şeyler bitmeli. Çünkü ölüm kartı burada sonlanmayla bağlantılıdır baktığımızda. Yani bir şeyler yıkılacak ki yeni bir düzen kurulsun diye öyle düşünebilirsiniz. Belki de geçmişi tamamen kapatmaktan da bahsedebilir aslında. Çünkü burada bir yıkımdan bir dönüşüm kartıdır bu. Belki bu götüreceğiniz teklifle geçmişi tamamen yıkıp yakıp kapatacaksınız. Önünüze bakacaksınız. Çünkü bu kart geldiğinde artık bir şeyleri bitirmemiz gerekli diye düşünebiliriz. Değişim kaçınılmazdır çünkü. Yani bir şeyleri yıkmak, bitirmekle alakalı bir karar alacaksınız. Bu karar da bir şeyleri bitirmekle, geçmişi kapatmakla bağlantılı olabilir. Çünkü bu kart ayrılıktır, ölümdür, arınmadır. Aslında korkmamıza gerek yok. Bir şeyler yıkılacak ki güzel şeylerin temeli atılsın. Çünkü burada güneş var bakın. Yani bu yıkım kötü bir yıkım değil aslında. Evet, çok acı olsa da bazı şeyler bitmeli. Belki bazı şeyleri bitirme kararı alacaksınız. Belki mevcut bir ilişkiniz var. Sürekli barışma adımları için hareketlerde bulunuyorsunuz. Hani bir takım ilişkinizde sıkıntılar yaşıyorsunuz ama hep barışma kararı alıyorsunuz. Belki bir adımla ilerliyorsunuz ama gelecek hanesi diyor ki artık bu ilişkiyi bitir. Yani orada kaldığı sürece hep aynı hatalar yapılacak ve yine savaşı kaybeden sen olacaksın diyor. Artık bazı şeylerin bitmesinin zamanı geldi diyor. Geçmiş, geçmişte kalmalı ve sen önüne bakmalısın. Mesajını da burada ölüm kartı bizlere veriyor. Evet, çok acı olsa da bazı şeyler bitmeli diye düşünebiliriz. Kariyer konusuna geldiğimde, yani para konularına geldiğimde Joker kartı ani sürpriz gelişmeler, belki ani bir iş başlangıcı, ani şanslı gelişmeler ama biraz daha böyle önünüze bakarak sağlam adımlarla ilerlemeniz gerekiyor. Yani bu geçmiş hanesinde birazcık böyle hovarda bir şeyleri umursamama, havai davranma tavırlarına bürünmüş olabilirsiniz. Mücadele ettiğiniz sürece, harekete geçtiğiniz sürece burada güzel şanslardan, ani gelişmelerden bahseder aslında. Yani yeni başlangıçlardan, geçmiş hanesinde yeni bir işe başlamış olabilirsiniz, yeni bir işe adım atmış olabilirsiniz, yönünüzü değiştirmiş olabilirsiniz iş konularında veya para konularında. Ya da hiçbir işe başlamadıysanız bile mevcut işinizi umursamamış olabilirsiniz. Birazcık havai çocukça davranışlar içerisinde de bulunduğumuzdan bahseder. Yani burada bir mücadele var. Mücadele edersek onu aşabiliriz. Yani o kötü enerjileri kırabiliriz. Şanslı gelişmelerin önünü açabiliriz der baktığımızda. Yani bu kart çıktığında değiş, belki adım at, yeni bir şeyler için, yeni başlangıçlar için bir adım at. Yaşamımızda bir alanı, bir yönü değiştir. Yeni başlangıç yapmazsak hayatımızda hep tıkalı bir şekilde ilerleyeceğimizden bahseder bizlere. Elbette ki yanlışlarımız da olacak ama önemli olan bu yanlışlardan ders alıp ilerlemek diyebiliriz.
Sonrasında burada Eylül ayı içerisinde artık bir şeylerin son raddeye geldiğini, yani böyle bir terfi alma düşünceniz olabilir. Hani işte bir beklentiniz olabilir. Artık o paranın gelmesi gerekli ya da işte maaşıma artık zam almalıyım ya da bir sonraki bir üst level'a geçmeliyim iş konusunda diye düşündüğünüz süreçlerden geçeceksiniz. Hani artık bir şeylerin zamanı geldi. Belki bölümüm değişmeli ya da işte iş alanındaki bazı değişimler olmalı ya da ben başka bir işe geçmeliyim ya da işte artık bu iş için terfi almalıyım, bir sonraki aşamaya geçmeliyim diye düşüncelerde bulunacaksınız baktığımda. Ama gelecek hanesinde iş konularında, para konularında bir takım hayal kırıklıkları var. Yani dediğim gibi gelecek hanesinde size yeni bir iş teklifi gelebilir. Size çok güzel şartlar sunulabilir. Ama lütfen iyice araştırın çünkü karşı taraf bunları gerçekleştirecek kapasitede olmayacak. Boş vaatler olacak bunlar. Onun neticesinde de haliyle hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Lütfen verilen vaatlerin altının doluluğunu araştırın. Birden güvenip inanmayın. Çünkü gelecek hanesinde burada bir hayal kırıklığı, şartların gerçekleştirilmemesi mevzu bahisi olacak. Yani dediğim gibi belki çok fazla maaş beklentiniz olabilir. Belki bir sonraki aşamaya geçme düşünceniz olabilir ama maalesef ki bu isteklerinizin karşılığı olmayacaktır. Çünkü bu hayal kırıklığıyla bağlantılı bir karttır. Para konularında bir takım hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Ya da size çok güzel bir iş teklifi gelmiştir. Siz bunu değerlendirmişsinizdir ama gelecek hanesinde bu vaatlerin boş çıktığını kanıtlayacak süreçlerden geçebilirsiniz. Aşk hayatınıza geldiğimde ise geçmiş hanesinde burada bir takım hesaplaşmalar, konuşmalar, yüzleşmeler olmuş olabilir. Eşinizle veya partnerinizle. İçinizde ne varsa karşı tarafa dökmüş olabilirsiniz, rahatlamış olabilirsiniz ya da işte o kötü düşüncelerden arınmış olabilirsiniz. Kendinizi iyileştirmeye aldığınız bir süreçten bahseder burada yıldız kartı. Yani mevcut bir ilişkiniz varsa, bir şeyler yolunda gitmiyorsa eğer belki konuşarak ayrılmış olabilirsiniz. Yani kendinizi ifade etmiş olabilirsiniz. Burada çünkü dediğim gibi yani bir takım gözyaşı var ama hani bunu kötü bir gözyaşı olarak düşünmeyin. Burada sevinç gözyaşı, yani bir takım bilinçaltındaki şeylerin açığa çıkmasından da bahseder. Yüzleşmemiz gereken şeyler olduğunu, belki geçmiş hanesinde eşinizle veya sevgilinizle yüzleştiniz. Sonra da bir rahatlama oldu sizde. Çünkü içinizdeki her şeyi döktüğünüz için Bunun neticesinde de rahatlamış olabilirsiniz, içinizi dökmüş olabilirsiniz ve bu kart çıktığında belki bir konuya veda etmiş olabilirsiniz. Belki birçoğumuz konuşarak ayrılmış olabilirsiniz. Kendinizi ifade ettiniz ve ilişkiyi sonlandırdınız. Kendinizi iyileştirmeye aldınız diyebilirim. Ya da birçok terazi hamile olmuş olabilir. Hamilelik haberi almış olabilir burada baktığımda. Ya da bir kadından gelecek güzel bir haberi de simgeler. Geçmiş hanesinde güzel bir haber almış olabilirsiniz bir kadın figüründen ya da dediğim gibi hamilelik haberi almış olabilirsiniz. Bir takım şanslı konular değişmiş olabilir ilişki bazına baktığımda. Dediğim gibi ilişki bazında bekarlar için yeni bir aşk fırsatı doğmuş olabilir. Mutlu, huzurlu, dengeli bir ilişkinin başlangıcını da bu kartımız bize verebilir. Ya da dediğim gibi bir takım bir şeyler konuşulmuş olabilir. Kendinizi ifade etmiş, saygı çerçevesinde de ayrılmış olabilirsiniz. Ama burada Eylül ayı içerisinde bir takım ruhsal ölüm gibi, yani her şeyimi kaybettim, bu ilişkiye daha devam edersem daha çok yara alacağım, arkadan vuruldum, arkadan işler çevrildi, çok fazla yara aldım bu ilişkide diye düşünebileceğiniz bir süreç içerisine gireceksiniz. Yani sevgiliniz varsa ya da evliyseniz partnerinizden biraz yara almaktan bahseder. Birazcık böyle sanki her şeyimi kaybettim, bitti gitti düşüncesinde bulunabilirsiniz. Yani ruhsal ölümü verir. Çok fazla yara almaktan bahseder aslında baktığımızda. Çünkü kılıçların enerjisi burada serttir. Onun neticesinde de burada yani evet birçok yara aldığınızı düşünüp belki ilişkiyi sonlandırma düşüncesinde olabilirsiniz ve o içsel huzursuzlukla, o gerginlikle korka korka da olsa bir yol ayrımına girebilirsiniz. Burada çünkü bir takım korkulardan bahseden ay kartımız geldi. Yani içsel huzursuzluktan bahseder, bir takım sıkıntılardan bahseder baktığımızda. Biraz sezgilerinizle ilerleyebileceğiniz bir süreç olacak. Dediğim gibi iç huzursuzluk, kendinizi korumasız hissedebilirsiniz, çaresiz hissedebilirsiniz. Yani endişeleriniz, korkularınız, iç dünyanızda takıntılarınız, bilinçaltınızda ruhsal, psikolojik sıkıntılar da açığa çıkacaktır burada baktığımızda. Bu sorunlarla yüzleşerek bu sorunları çözebilirsiniz belki de. Kendi kendinize yüzleşip doğru yolu bulmaktan da bahseder. Yani yüzleştiğimizde, o konunun kaynağını bulduğumuzda, içimizdeki o karanlıkla yüzleştiğimizde belki de güneş bizim için burada tekrar doğacaktır diyebilirim. Çünkü gerginlikler yaşayacaksınız. Eğer Şöyle söyleyeyim, yani illaki hepimiz ayrılacağız diye bir kaide yok. Evlilik içerisinde yara alabileceğiniz konular yaşayabilirsiniz. Bunun neticesinde de gelecek hanesinde gerginlikler, huzursuzluklar, biraz inzivaya çekebilirsiniz kendinizi. Net karar veremeyebilirsiniz. İnsanlara güveninizi tekrar sorgulayabilirsiniz. Gizli düşmanlarınızla yüzleşebilirsiniz. Yani çok ortada olmayın. Biraz inzivaya alın kendinizi bu süreçte. Korkularınızı yenin. Kendinizle bir yüzleşin. O karanlığın sebebini öğrenin. Ama dediğim gibi bu geçici bir huzursuzluk. Bu süre zarfında annenizden destek görebilirsiniz. Annenizden gelecek bir enerji, bir desteği de anlatır. Bu süreci annenize sığınarak da aşabilirsiniz diyebilirim. Yani problemlerinizi arkadaşlarınıza anlatmak yerine annenize anlatıp ondan gelecek desteği ve şifayı değerlendirebilirsiniz baktığımda. Hepimiz ayrılacağız diye bir kaide yok. Dediğim gibi evlilik içerisinde çok fazla yara alabileceğiniz konular yaşayabilirsiniz. Üzüleceğiniz şeylerle yüzleşebilirsiniz. Evet, derin acılardan bahseder ama gelecek hanesinde birazcık kendimizi bu konulardan sonra belki de inzivaya alacağız. Kendi iç dünyamızla yüzleşeceğiz. O iç dünyamızda o sorunun kökenini bulduğumuz zaman da aslında rahatlama, o içsel huzursuzluktan kopmaktan bahsedecektir. Teraziler için de Eylül ayı detaylı burç yorumu bu şekildeydi. Destek amaçlı kanalıma abone olursanız da sevinirim.